14 yaşında Zak'in hayatı, yaşam, ölüm ve varoluşun özü hakkındaki bakış açısını sonsuza dek şekillendirecek bir deneyimle altüst oldu. Ağustos 2001'de lösemi teşhisi konulan Zak'in hayatı kaosa sürüklendi. Bu teşhis sadece Zak için değil, aynı zamanda korku ve belirsizlikle boğuşan ailesi için de ağır bir darbe oldu. Yoğun kemoterapi ve sayısız tıbbi prosedürden geçti, fiziksel acı ve tükenmişlik yaşadı. Duygusal yük ise aynı derecede derindi. Zak hastalığının gerçekliğiyle yüzleşirken, ebeveynleri de hem bakım sorumluluklarını hem de çaresizlik ve endişe duygularını dengelemeye çalışıyordu. Ekim ayında nihayet hastaneden çıktı ancak yolculuğu henüz bitmemişti. Hastalığının bedeli çökmüş bir omurga ile sonuçlandı ve bu durum sürekli ağrı çekmesine ve zayıflamış bedenini desteklemek için sırt korsesi takmasını gerektirdi. Her gün fiziksel rahatsızlığını yönetmekten, hastalığının kendisi ve ailesi üzerindeki duygusal etkisiyle başa çıkmaya kadar yeni zorluklar getiriyordu. Yakın ölüm deneyimini yaşadığı sabah, Zak, babası ve küçük kardeşiyle birlikte korse ölçüsü için bir kliniğe gitti. Ziyaret başlangıçta sorunsuz ilerliyordu. Ancak teknisyen ölçü alırken Zak giderek daha fazla halsiz hissetmeye başladı. Başındaki tanıdık karıncalanma hissi yoğun bir karanlığa dönüştü. Sakinliğini korumaya çalışmasına rağmen bu his dayanılmaz bir hale geldi. Babasının kamyonetine zar zor ulaşarak yere yığıldı. Görüşü daralırken ve gücü tükenirken "Baba, bayılacağım" diyebildi. Anında her şey karardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Her hafta yepyeni ve ilgi çekici içeriklerle karşınızdayız. Abone olarak hem bize destek olabilir hem de bu yolculuğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Zak'in bir sonraki bilinçli farkındalığı ışık dolu bir tüneldeydi. Beyaz, altın ve gümüş renklerinde, enerjiyle canlı bir alan. Bu ışık onu sararak varlığının her zerresini tarif edilemez bir huzur, neşe ve sevgi duygusuyla doldurdu. Bu, aylarca süren, bitmek bilmeyen acı ve sıkıntıyla keskin bir tezat oluşturuyor ve deneyimi daha da dönüştürücü hale getiriyordu. Işık sadece fiziksel acıyı silmekle kalmadı, aynı zamanda duygusal yükleri de ortadan kaldırarak derin bir özgürlük ve yenilenme hissi bıraktı. Zak için bu, onu aşağı çeken yüklerden arınmış bir gerçekliğe bir bakıştı ve bu anın etkisini derinleştirdi. Enerji sanki onun içinden, etrafından ve onun olarak akıyordu. Hastalığının ve fiziksel dünyanın yükleri kaybolmuş, yerini sonsuz bir şeyle derin bir bağlantıya bırakmıştı. Bu olağanüstü aleme alışırken Zak uzakta gölgeli bir figür fark etti. Trench coat giymiş bu figür, tanıdık bir hava yayıyordu. Yüzü seçemese de bu kişinin ölen dedesi Joe olduğunu hemen anladı. İletişim telepatikti, kelimeleri aşan bir boyuttaydı.
Dede Joe, her şeyin yoluna gireceğini, Zak'in devam etmesi gerektiğini ve zorluklarının üstesinden geleceğini söyledi. Bu bağlantı sırasında Zak içinde bir sıcaklık dalgası ve derin bir güven duygusu hissetti. Dedesiyle yaptığı konuşmaları kelimeler yerine duygular olarak hatırladı. Cesaret ve sevgi mesajları doğrudan ruhuna işlenmiş gibiydi. Dedesiyle olan bu telepatik alışverişler, dilin ötesine geçen bir duygusal ağırlık taşıyordu ve bağlantılarının derinliğini artırıyordu. Sanki dedesinin varlığı, koşulsuz destek ve sevgi mesajını kendi başına taşıyordu. Bu etkileşim zamansız hissettiriyordu. Sanki yıllar anlar içinde geçmiş gibiydi. Bağlantı derindi ve Zak'e sadece rahatlık değil, aynı zamanda yenilenmiş bir amaç duygusu sundu. Ancak bu deneyim kalıcı değildi. Zak, tünelin geçici bir alan olduğunu, yolculuğunda bir duraklama olduğunu hissetti. Aniden hızlı ve sarsıcı bir şekilde fiziksel bedenine geri çekildi. Gözlerini açtığında Zak kendisini panik içindeki babası ve endişeli çevredekilerle çevrili buldu. Babası düşüşünü mucizevi bir şekilde yakalamış ve daha fazla yaralanmasını önlemişti. İlk başta Zak'in bedeni hissiz ve tepkisizdi. Ancak sinir sistemi yeniden canlanırken duyular yavaş yavaş geri döndü. Babasının rahatlaması hissedilebiliyordu ve küçük kardeşinin yüzüne kazınmış korku ve endişeyi görebiliyordu. Etrafındaki kaosa rağmen Zak yaşadığı derin deneyimi sessizce içinde tuttu, ne olduğunu anlamlandırmak için zamana ihtiyacı vardı. Takip eden günlerde Zak ışık tünelini ve Dede Joe ile karşılaşmasını babasıyla paylaştı. İlk başta şüpheci yaklaşan Zak, bu olayı halüsinasyon ya da bir rüya olarak açıklamaya çalıştı. Mantıklı düşünme tarzıyla yaşadığı derin duygusal etkinin arasındaki gerilimle boğuştu. Genellikle akıl ve somut kanıtlara dayanan biri olarak Dede Joe ile karşılaşmasının canlılığı ve hissettiği yoğun huzur duygusunu anlamlandırmakta zorlandı. Zamanla böylesine derin bir sevgi ve güven duygusunun yalnızca zihninin bir ürünü olup olamayacağını sorgulamaya başladı. Bu içsel çatışma onu olayın ruhsal önemini keşfetmeye yöneltti ve bunun hayal gücünden daha fazlası olabileceği fikrine kalbini açtı. Ancak babası daha sonra Dede Joe'nun Zak'in ölümle yüzleşme deneyiminde gördüğü trench coat'u giydiği bir fotoğrafını gösterdiğinde şüpheciliği sarsıldı. Bu bulgu Zak'in zihnini fizikselin ötesinde bir ruhsal gerçekliğin varlığını açtı. Fotoğraf, deneyiminin anlamı üzerine derinlemesine düşünmesi için bir katalizör oldu. Zamanla bu olayın etkisi Zak'in hayatına yayıldı. Daha derin bir spiritüel keşif kapısı aralayarak meditasyon pratikleri ve başka beden dışı deneyimler yaşamaya başladı. Kitaplar, sohbetler ve içsel sorgulamalar yoluyla cevaplar aramaya koyuldu. Sevginin varoluşun özü olduğu yönündeki derin farkındalık, onun bakış açısını ve etkileşimlerini şekillendirdi. Günlük yaşamda yaşadığı deneyim ile nezaket ve birlik anları arasında ince bağlantılar fark etmeye başladı. Zak'in hikayesi, insan ruhunun dayanıklılığına ve hayatın birbirine bağlılığına bir kanıt niteliği taşıyor.
Yakın ölüm deneyimi sayesinde bedenin dünyadaki deneyimler için bir araç olduğunu ancak geçici olduğunu anladı. Kim olduğumuzun özü fiziksel formun ötesine geçiyor. Zak, spiritüel uygulamalara daha derinlemesine daldıkça meditasyonun tünelde yaşadığı huzur hissiyle yeniden bağ kurmak için güçlü bir araç olduğunu fark etti. Bu düşünme anları, sevgi ve birbirine bağlılık duygularını yeniden yaşamasına olanak sağladı ve içinde sınırsız bir potansiyel olduğunu hatırlattı. Ayrıca içgörülerini başkalarıyla paylaşmaya başladı ve hikayesinin benzer zorluklarla karşılaşan insanlarla derinden yankılandığını gördü. Mesajı basit ama derindi. Sevgi sadece bir duygu değil, varoluşun dokusunun ta kendisidir. Hikayesinin etkisinin dikkat çekici bir örneği, onu genç kanser hastalarından oluşan bir destek grubuyla paylaştığında ortaya çıktı. Zak'in yakın ölüm deneyimi ve keşfettiği huzur duygusu hakkında duydukları, grup üyelerinden birkaçını meditasyon ve spiritüel pratikleri keşfetmeye teşvik etti. Ayrıca Zak'in yeni bakış açısı onu hastanelerde gönüllü olmaya motive etti ve kendi mücadelelerini yaşayan hastalara rahatlık ve umut sundu. Bu somut sonuçlar, deneyiminin ilham verme ve başkalarını yüceltme gücünün derin dalga etkisini yansıtıyor. Işıkla ve dedesiyle karşılaşması hem onu hem de hikayesini duyanları ilhamla doldurmaya devam ediyor ve hepimizin içinde yatan sınırsız bağlanma potansiyelini aydınlatıyor. Artık hayatı yenilenmiş bir merakla görüyor. Varoluşun gizemini ve güzelliğini açık bir şekilde kucaklıyor. Zak'in deneyimi, sevgi ve dayanıklılığın en karanlık anlarda bile bize rehberlik edebileceğini hatırlatan bir umut ışığı olarak hizmet ediyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Her hafta yepyeni ve ilgi çekici içeriklerle karşınızdayız. Abone olarak hem bize destek olabilir hem de bu yolculuğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli.